Sayın Yazıcıoğlu. Buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, bugün gündemimize gelmiş olan tezkere geç kalmış olmakla beraber çok isabetli bir teşebbüstür. Ben bu vesileyle terörde hayatını kaybeden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Tam birlik olma, beraber olma ve birlikte teröre karşı kararlılık gösterme zamanıdır. Bunun için doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi demeden hangi mezhep ve meşrepten olursa, hangi aşiretten olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda birlikte olduğumuz ve Türkiye'nin vatandaşlığı şerefini kazanmış olan herkes teröre karşı, şiddete karşı birlikte vaziyet almak mecburiyetindedir. Şimdi Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesi ve NATO Anlaşması'nın beşinci maddesi bizim sıcak takip hakkımızı her zaman vermektedir. Türkiye bu sıcak takip hakkını bu anlamda başka birilerine danışmadan kullanabilme yetkisine de her zaman sahiptir. Ancak tezkerenin çok daha farklı bir anlamı olması gerekir. Bu da daha derinlikli bir mücadeleyi yapabilmek, daha kapsamlı ve belki kalıcı bir temizliği ortaya getirebilmek için gereklidir. Bu itibarla e, bu tezkere münasebetiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi tam bir bütünlük halinde, ordusuyla milletiyle bütünleşerek terörle mücadelede sonuna kadar kararlı olduğunu göstermek için bir fırsat olarak kullanılmalıdır. Ve tezkere milletimizin umutları açısından elbette tek çözüm değil, terörle mücadele açısından, ekonomik, sosyal açıdan, psikolojik açıdan alınması gereken eğitim açısından göçü önleyecek, işsizliği çözecek, dolayısıyla terör örgütünün insan kaynaklarını kullanmasına fırsat veren bataklığı kurtaracak tedbirleri apayrı düşünmek gerekir ama artık anlaşılmıştır ki terör dışarıdan destek görmeden Türkiye'de yaşayamaz. Bu açık. Onun için çekiç gücün kanatları altında büyümüş olan P K K örgütüne ve Irak'ın kuzeyinde yine çekiç gücün kanatları altında oluşmuş olan yapılanmaya karşı daha etkin, Derinlikli ve profesyonelce terörle mücadelede kullanılacak yöntemlere ihtiyaç vardır. Ben bu tezkerenin Türk Silahlı Kuvvetlerimizin daha etkin mücadelesi için arkasında milleti gösterecek bir e, unsur olarak kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Bundan dolayı da Büyük Birlik Partisi ve şahsım adına bu tezkereye olumlu oy kullanacağız ve bu tezkerenin arkasında olduğumuzu ifade ediyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Yazıcıoğlu.